Konuşabilir miyiz?
Emir'le aranızda ne geçti?
Ne oldu?
Ne bileyim ben de onu soruyorum işte. Ya anlamadım, geldi bir ışınla. O kadar sinirliydi ki bir şey konuşmadık zaten. Geç gelirim dedi gitti.
Bak Kübra, ortalık fena karıştı. Artık bizim için burada bir hayat yok. Gitmemiz lazım.
Kaçıyor musun?
Hayır. Birlikte gideceğiz. Üçümüz. Sen, ben, Elif.
Gidiyoruz demek. Tabii doğru. Benim bu tip konularda konuşma hakkım yok çünkü, değil mi?
Bak, biliyorum konuşacaklarımız var ama şu an hiç zamanımız yok, tamam mı? Bak bu son gemi. Yani normal bir hayat yaşamamız için son fırsatımız.
Ben kızımın öyle kaç kovala bir hayatta büyümesini istemiyorum.
Bak ben de zaten size normal bir hayat sunacağım. İntikamsız, kavgasız, mafyasız. Normal bir hayat. Sadece sen, ben ve kızımız.
Efendim Sibel.
Alo Emir, neredesin? Acil görüşmemiz lazım.
Sibel ben şu an hiç havamda değilim. Sonra yapsak mı?
Sonra çok geç olabilir. Neredesin?
İyi tamam şeydeyim. Neydi burası ya? Kosta'nın yeri var ya. Ha. Buraya gelir misin?
Geliyorum.
Ben hiçbir yere gelmiyorum. Gördüğün gibi kendime burada bir hayat kurdum ben. Ayrıca ben sana neden güveneyim? Sen bizi bir kere bırakmadın mı? Şimdi başka bir yere gitsek ne değişecek? Sen eninde sonunda bizi yine terk edeceksin. Anlayacağın Yiğit. Senin öyle gelip geçici aile heveslerin yüzünden ben kızımın düzenini bozamam.
Haklısın. Haklısın, evet. Ben kızımı babasız bıraktım. Ama sen de aynısını yapma. Kızımızı babasız bırakma. Beni evlatsız bırakma. Lütfen Kübra. Bunu bize yapma. Bak. İstersen sen bir düşün. Sonra konuşuruz. Tamam.
Ne yapacağız biz anneciğim?
Bekarsınız değil mi hanımefendi?
Evet.
Nüfus kaydı için baba adı gerekiyor. Baba adı.
Yok.
Yok mu?
Emir Kılıç. Babası benim.
Bizim iyiliğimizi düşünüyorsun biliyorum. Ama olmaz.
Bak bu sadece bir prosedür. Üçümüzün aynı çatı altında rahatça yaşamasının bir prosedürü. Hayatımızda değişen bir şey olmayacak. Odalarımız ayrı olacak. Biz gene arkadaş olacağız. Sadece Elif'e anne baba olabileceğiz bu.
Ne oluyor?
Yiğit'le Kübra gidiyor Emir.
Nereye gidiyor?
Bilmiyorum. Yiğit Kübra ile Elif alacak. Hep beraber kaçacaklar. Arkalarına bakmadan.
Kübra'dan bahsediyoruz. Farkındasın değil mi? Yani Kübra böyle bir şey yapmaz.
Kendi kulaklarımla duydum Emir.
Sibel, herkes bana böyle bir şey yapar da Kübra bana böyle bir kazık atmaz. Sen bence <laughs> ne diyorsun sen ya?
Neden?
Sen hiç Kübra'nın umurunda olduğumu sanıyorsun Emir. Peki ya Yiğit'in? Ne sen ne ben bir gün bile umurunda olmadık onların. Bak Yiğit'e. 2 dakikada sildi beni, benim hayatımı mahvetti. Benim işimi gücümü elimden aldı. Benim annem ne hallere düştü onun yüzünden sen biliyor musun? Peki senin Kübra için yaptıkların? Sen bütün hayatını feda ettin onun için. Şimdi Kübra bir parmak şıklatmasıyla Yiğit'le kaçıp gidecek. Sen hala inanma. Öyle elin kolun bağlı bekle.
Sen neler duydun? Şunu dosdoğru bir söyle bakayım bana.
Benim annelik tecrübem yok ki. Her şey çok hızlı gelişiyor. Ben ne yapacağımı bilemiyorum.
Var ya Kübra, senden gerçekten korkulur. Yani düşünüp taşınıp bunu mu yaptın ha? Yani benim hayatım yetmedi. Şimdi Emir'inkine de mi çöreklendin ha? Hay. Sen ne bitmez bir Kübra'ymışsın ha.
Sevdiklerimizi kaybettik biz. Hayat yapayalnız bıraktı bizi. Ama ne yapalım? Biz bir şekilde tutunacağız işte. Sen olmasan ben başaramazdım bile. Kalamazdım bu hayatta. O nedenle ömrüm boyunca minnet duyacağım sana.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.